Merhaba sevgili gençler. elli dört günde A Y T Biyoloji bitireceğimiz kampımızın kırk üçüncü gününe hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte fotosentez hızını etkileyen faktörleri ve kemosentezi göreceğiz. Kemosentez kısmına özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü burayla ilgili M E P kitabında hata yapılmış. M E P kitabı yazarlarından burayla ilgili geri dönüş verilmiş. Ben de zaten video içerisinde o kısımdan bahsetmiş olacağım. Ben burada bilmeniz gerektiği ve doğru şekliyle anlatacağım. O nedenle o kısma dikkat etmenizi istiyorum. Hadi gelin şimdi birlikte kitabımızı açıp bugün hangi sayfayı işleyecekmişiz ona bakalım. Bakalım Erdem. Hadi gel. <laughs> Oğlum, annem. Kitabımızı açtığımızda bugün işleyeceğimiz konunun sayfa yüz otuz üçte yer aldığını görüyorum. Hemen kamp yoluma gidiyorum. Bugünü anlatacağım için orayı işaretliyorum. Sen de bu videoyu izledikten sonra burayı işaretlemeyi unutma. Kanalıma abone olmayı da unutma. Hadi gel şimdi bugünkü konu anlatımımızı yapmaya başlayalım. Dün birlikte fotosentezi görmüştük. Fotosentez reaksiyonlarından bahsetmiştik. Özellikle hatırlatmak istediğim şey şu ki fotosentez reaksiyonlarında ışığa bağımlı reaksiyonlar ve ışığa bağımsız reaksiyonlar vardı. Bunların ikisi de aydınlık bir ortamda gerçekleşiyordu, unutmayalım. Işıktan bağımsız evre dediğimiz zaman oranın karanlıkta gerçekleştiği seçeneklerde bize verilir. Aman oraya düşmeyelim. Şimdi gelelim fotosentez hızını etkileyen faktörlere. Şimdi fotosentez hızını etkileyen birçok faktör var. Bu faktörlerden ortamda miktarı en az olan bize fotosentez hızını belirliyor. İşte buna minimum kuralı demiş oluyoruz. Peki bu fotosentez hızını etkileyen faktörler nelerdir diyecek olursak çevresel ve kalıtsal faktörler olmak üzere ikiye ayrılıyor. İlk olarak çevresel faktörlere bakalım. Mesela ışığın şiddeti, ışığın dalga boyu, karbondioksit yoğunluğu, sıcaklık, su miktarı, ortam pH'ı, mineral miktarı, bunlar çevresel faktörler olarak karşımıza çıkıyor. Peki kalıtsal faktörler nedir diyecek olursak da bu artık canlı, fotosentez yapan canlı neyse onun yapısal farklılıkları olmuş olacak. Mesela klorofil sayısı, yaprak genişliği tabii ki de bir bitki ise, yaprağın sayısı ve dizilişi, stomaların sayısı ve yapısı. Hocam stoma nedir diyecek olursan bitki biyolojisini anlatmış olacağım ama burada kısaca söyleyeyim. Stoma dediğimiz şey gözenektir. Yani böyle gaz alışverişini sağlar diye ifade etmiş olayım. Kütikula kalınlığı da yine kalıtsal faktörlerdendir. Bu da böyle yaprağın üst kısmındaki su geçişini engelleyen bir tabakadır ki bitkinin su kaybetmesini engeller burası. O zaman kurak bölge bitkilerinde burası kalın, e, nemli bölge bitkilerinde burası ince olmuş olacak. Yine yeri geldiği zaman söylemiş olacağım. Enzim miktarı da fotosentez hızını etkileyen kalıtsal faktörler olarak bizim karşımıza çıkmış oluyor.
Şimdi bunları detaylı detaylı görelim. Çevresel faktörlerden ışık şiddeti ile başlıyorum. Şimdi ışık dediğimiz zaman fotosentez ışıksız ortamda zaten olmaz değil mi? O zaman ışık şiddeti arttıkça fotosentez hızı belli bir değere kadar artacak ama ondan sonra sabit kalacak. Niye? Çünkü minimum kuralı vardı. Diğer faktörler onu baskılayacak. O nedenle bu belli bir yere kadar artacak, daha sonra sabit kalacak şeklinde ışığın şiddetinin fotosentez hızına etkisini ifade etmiş olalım. Işığın dalga boyuna gelecek olursak da ben sana Engelmann'ın yaptığı deneyi anlatmıştım. Algler ve oksijenli solunum yapan bakteriler üzerinde bir deney yapıyordu. O deneysel çalışmada ışığın en fazla soğurulduğu yerde fotosentezin en fazla olduğunu ifade etmişti. O nedenle mor ışıkta fotosentez en fazla olur. Daha sonra kırmızı da olur. En az da yeşil ışıkta olur diyeceğiz. Çünkü yeşil ışık fazla miktarda yansıtma yapıyor. Çok az miktarda emiliyor. O nedenle soğurulduğu yerde, emildiği yerde en fazla fotosentez olacaktı. Yeşil ışıkta da az bir miktarda soğurulma olduğundan dolayı yeşil ışıkta en az fotosentez yapılıyor diye ifade etmiştik. Zaten bunu daha önce deneysel çalışma üzerinde ifade etmiştim. Görünür ışıkta da fotosentezin yapıldığını söylemiş olayım. O zaman karbondioksit yoğunluğundan devam edecek olursam, karbondioksit olmadan fotosentez olur mu? Olmaz. Karbondioksitle su birleşiyordu, besin ve oksijen yapılmış oluyordu değil mi? Fotosentez denkleminin bir tanesi bu. Yani bir tanesi bu diyorum çünkü hidrojen sülfür bakterilerinin yaptığı fotosentez denklemi de vardı değil mi? O nedenle e, hidrojen kaynağı farklılaştıkça açığa çıkan gaz çeşidi de farklılaşıyordu. Ama bizim en çok karşımıza çıkan denklem fotosentez denklemi bu olduğu için bundan devam etmiş oluyoruz. Yani karbondioksit ve suyu birleştiriyoruz, besin ve oksijen açığa çıkartmış oluyoruz diye ifade etmiş olayım. O zaman fotosentezin başlayabilmesi için ortamda belli bir miktarda karbondioksitin olması şarttır. O zaman karbondioksitin olmadığı yerde burada gördüğün üzere herhangi bir şekilde fotosentez hızından bahsedemeyiz. Ancak belli bir miktarda karbondioksit olduğunda fotosentezin artmaya başladığını ama belli bir yerden sonra sabit kaldığını görmüş oluyoruz. Ortamda karbondioksit tutucular varsa karbondioksiti tuttukları için işte bu nedenle fotosentezin olmasını engelleyen şeylerdir bunlar. Karbondioksit tutucular nedir diyecek olursan da bunları bacanak olarak kodlayabilirsin. Ama çok bilmene gerek var mı? Hayır. Soru da sana verilmek zorunda. Bu parantez içi bilgisi olarak verilmesi gerekiyor. Baryum hidroksiti verdi atıyorum. İki nokta üst üste karbondioksit tutucudur diye ifade edecek, sana mutlaka bunu söyler. O zaman bir ortamda bu karbondioksit tutuculardan herhangi birisi varsa orada fotosentezin olumsuz etkileyeceğini bize söylemiş olur diye ifade etmiş olayım. Tamam mı? Karbondioksit tutucuların adını bilmek zorunda olmadığımızı tekrar hatırlatmak istiyorum.
Sıcaklığa gelecek olursak, fotosentez olayı bir enzimatik reaksiyondur değil mi? Evet. O zaman sıcaklık olduğu zaman, arttığı zaman, çok arttığı zaman enzimlerin yapısı bozulacağından dolayı o zaman fotosentez de bundan nasıl etkilenir? Olumsuz etkilenir dememiz gerekir. Hatta durma noktasına bile gelebilir sıcaklığa bağlı olarak, ne kadar sıcaklık verildiğine bağlı olarak, tamam mı? Hemen şekil üzerinden bakacak olursak burada yüksek ışık şiddetinin olduğu yerden ifade etmek istiyorum sana. Çünkü düşük ışık şiddetinin olduğu yerde de ışık az olacağından dolayı fotosentezin çok fazla artacağını ifade edemeyiz. Ama yüksek ışık şiddeti varsa ve biz burada sıcaklığı da belli bir noktaya kadar artırdığımızda fotosentez hızının arttığını, ancak sıcaklığın artmasına bağlı olarak enzimlerin yapısı bozulacağından dolayı fotosentezin durma noktasına geleceğini ifade etmemiz gerekir. Su miktarına bakacak olursak, şimdi T Y T kısmında ben sana anlatırken enzimler içerisinde yüzde on beşin altındaki su varlığında enzimler çalışıyor muydu? Çalışmıyordu. O nedenle burada da aynı grafikten bahsetmiş oluyoruz. Yani fotosentez de bir enzimatik reaksiyon olduğuna göre suyun belli bir miktarda o ortamda bulunması gerekir. İşte bu nedenle yüzde on beşin üzerindeki su varlığında fotosentez hızı artıyor. Ancak belli bir değere kadar artıyor. Sonra sabit hızla devam etmiş oluyor diye ifade edelim. Niye belli bir yerden sonra sabit hızla gidiyor? Çünkü diğer faktörlerin sınırlayıcı etkisi olduğunu unutmayalım, tamam mı? Su olmadan enzimler olmuyor. Tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Ortam pH'ına gelecek olursak. Şimdi bak, enzimler çok önemli ya. Gene enzimlerden konuşacağız burada. Fotosentez bir enzimatik reaksiyon olduğuna göre her tepkimenin de kendine göre çalışabileceği bir pH aralığı olduğundan dolayı işte bu nedenle e, enzimatik bir reaksiyon olduğu için pH'in değişmesi de fotosentez hızını etkilemiş olur diye ifade etmiş olalım. Mineral miktarına gelecek olursak birçok mineralin fotosentez üzerinde etkili olduğunu söyleyebiliriz. Ama en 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 önemlilerini söyleyecek olursak demir, magnezyum ve fosfordan bahsedebiliriz. Demir çok önemli bak. Klorofilin yapısına katılır derse dıt diyeceğiz. Çünkü demir klorofilin sentezinde görev alan enzimin yapısına katılmış oluyor. Bu sorularda karşımıza çıkıyor. Magnezyumu veriyorlar, demiri veriyorlar, karıştırmanı istiyorlar. Çünkü magnezyum klorofilin yapısına katılırken demir klorofilin sentezinde görev alan enzimin yapısına katılmış oluyor. Fosfor ise A T P'nin ve N A D'ın yapısına katılmış oluyor. Bunlar da önemli bilgilerimizden birisi. Şimdi gelelim kalıtsal faktörlere. Kalıtsal faktörlerden klorofil miktarı bizim en önemli Olayımız değil mi? Çünkü klorofil pigmenti fotosentez için şarttı. Kloroplast mı şarttı, klorofil mi diyecek olursak? Hayır, klorofil şart değil mi? Kloroplast şart değil. Çünkü kloroplast ökaryot bir organizmada bulunabilecek bir organeldir. Bu organel tamam fotosentezin yapılmasını sağlayan bir organeldir. Ancak prokaryot olup fotosentez yapabilen canlılar da vardır. E onlar da kloroplast olmayacağına göre fotosentez olmayacak diyemiyoruz. Klorofil fotosentez için şarttır demiş oluyoruz. Fotosentezde ışığı soğuran yapı bu olduğuna göre, yani klorofil olduğuna göre klorofilin fazla olması da fotosentezin reaksiyonunun miktarını artırmış olur diye ifade edelim. Yaprak genişliği, sayısı ve dizilişine gelecek olursak. Şimdi bir bitkide fotosentezin en fazla gerçekleştiği yapı neresidir? Yapraktır. O zaman yaprakta geniş olursa, yaprakta da klorofil pigmentinin fazla olacağını düşünürsek o zaman ne olmuş olacak? Yaprak genişliği artarsa fotosentez de artmış olur diye ifade etmiş olacağız, tamam mı? Yaprakların dizilişi ışığı alacak şekilde olursa da bu da yine fotosentez hızını artırmış olur diye ifade edelim. Stoma sayısı ve yapısına gelecek olursak da stoma dediğimiz şey bir yaprakta bulunan gözenekti değil mi? Gözenek olması sadece gaz alışverişi yapmasını sağlamıyor. Aynı zamanda burada klorofil pigmenti bulunduğundan dolayı fotosentez de gerçekleşebiliyor. O zaman fotosentezin gerçekleşebilmesi için stomanın önemini anlamış oluyoruz. Yani stoma sayısı arttıkça fotosentez hızı artar diyebilir miyiz? Kesinlikle deriz. Bir de sana bitki biyolojisinde tekrar söyleyeceğim bir kısım var. Burada da altyapı olsun diye söylemek istiyorum. Stoma gaz alışverişini sağlayan bir yer ya. İşte gaz alışverişi yaparken o zaman su buharı da çıkmış olacak. Yani nemli bölge bitkilerinde stoma sayısı fazladır ve yaprağın üst kısmına doğrudur diyebiliriz. Kurak bölge bitkilerinde ise yaprağın altına doğru ve sayıca azdır diye ifade edebiliriz. Tekrar söylüyorum, burayı bitki biyolojisi kısmında hatırlatmış olacağım. Kütikula kalınlığına gelecek olursak, burası yaprak yüzeyinde bulunan gaz alışverişini sınırlandıran bir yapıdır. Yani gaz alışverişi yapılmadığı zaman ya da daha az yapıldığı zaman su daha az kaybedilecek demek midir? Evet. O zaman burası kurak bölge bitkilerinde kalındır, e, nemli bölge bitkilerinde incedir diye ifade etmiş olalım. Tamam mı? O zaman burası gaz alışverişini sınırlandıran bir yapıysa o zaman fotosentez hızını da bu şekilde etkilemiş oluyor. Enzim miktarına gelecek olursak da fotosentez bir enzimatik reaksiyon dedik. İşte enzim miktarı arttıkça fotosentez hızının da artacağını ifade etmiş olalım. Gelelim kemosenteze. Çok önemli kısım. Şöyle bir derin nefes almanı istiyorum. Çünkü burada hatalı olan, M E B kitabında hatalı olan bir bilgi var. Şimdi ben sana buraya kadar fotosentezi anlattım. Fotosentezde reaksiyonları ifade ettim ve fotosentez hızını etkileyen faktörleri söyledim. Yani fotosentezle ilgili bilmemiz gereken her şeyi dün ve bugün işlemiş olduk. Tamam. Şimdi gelelim kemosenteze.
Karbondioksit özümlemesi dediği zaman sen ne diyeceksin bana? Kesinlikle ya fotosentezdir ya kemosentezdir. Hmm. Yani buradan şunu mu anlarsın? Karbondioksiti bu ikisi de kullanıyor değil mi? Evet. İşte bu ikisi de kullanıyor ama nasıl ayırt edeceğiz bunu? Birisi kimyasal enerjiyi kullanarak besin üretiyor. Birisi de ışık enerjisini kullanarak besin üretiyor. O zaman ışık enerjisini kullanarak karbondioksit özümlemesi yapılıyor diyorsa kesinlikle fotosentez diyeceksin. Ama kimyasal bir enerjiyi kullanarak besin üretiyor ya da karbondioksit özümlemesi yapıyor derse kesinlikle kemosentez demiş olacaksın. Tamam mı? Şimdi kimyasal enerji, kimyasal enerji diyoruz ama bu kimyasal enerji nereden geliyor? Canlı kendisi üretiyor bunu. Yani nasıl üretiyor? İnorganik maddeleri oksitliyor, açığa çıkardığı enerjiyle de organik madde sentezlemiş oluyor. Kemosentez olayı bu demek, tamam mı? Oksitlemek derken ya da oksidasyon derken sadece oksijenle olmaz bu olay. Burada bir yanlış anlaşılma oluyor. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Biraz sonra da zaten ifade etmiş olacağım. Kemosentez olayında inorganik madde oksitlenirken sadece oksijen görev almaz. Oksitlenmek demek yükseltgenme ile de olabilen bir şeydir. O nedenle orayı unutmayalım, tamam mı? Besinlerini kemosentezle üreten canlılara kemoototrof canlılar diyoruz. Fotosentezle üreten canlılara da fotoototrof canlılar demiş oluyoruz. Burada yani kemosentez yapan canlıların tamamının prokaryot olduğunu unutmayalım, tamam mı? Bak çok önemli bilgilerden birisi seçeneklerde karşımıza gelir. Fotosentezde prokaryot da oluyordu, ökaryot da olabiliyordu. Ancak burada sadece prokaryot canlılardan oluştuğunu söyleyebiliriz kemosentez yapan canlıların. Madde döngülerinde önemli rol alıyorlar. Azot döngüsünde en fazla karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi kemosentezde bir kimyasal enerji var. Fotosentezde sadece ışık enerjisi vardı değil mi? O zaman fotosentez sadece aydınlık ortamda olurken kemosentez gecede gündüzde olabilir. Yani canlı kimyasal enerjiyi ne zaman üretirse o zaman besin üretimi gerçekleştirebilir diye ifade etmiş olayım. Burada klorofil görev almaz. E T S görev alır, unutmayalım, tamam mı? O zaman E T S'nin görev alması da fotosentezle ortak özelliklerinden biri olarak bizim karşımıza çıkacak. Zaten yeri geldiği zaman da bunu söylemiş olacağım. Kemosentez olayında hidrojen sülfür, hidrojen, amonyak, demir gibi, kükürt gibi maddeler e, oksitlenmiş oluyor. Bu oksitlenmeyle birlikte de enerji üretiliyor. Üretilen enerji de daha sonra karbondioksit ve hidrojeni birleştirmek için kullanılıyor. Daha sonra besin üretilmiş oluyor. Kemosentez yapan canlılar bu olayı gerçekleştirmiş oluyor diyeyim. Şimdi önemli olan kısma geliyorum. Kitabımızın ilk baskısı olan arkadaşlar şimdi burayı şurada olduğu gibi düzeltsinler, tamam mı? Yani ben burada güncel olduğu şekliyle ifade ettim. Zaten aslında bu kitap baskıya girmeden önce de ben burayı düzeltmiştim ama dizgide ufak bir hata olmuş. O nedenle e, düzeltilmeyen yerleri de ikinci baskıda düzeltmiş oldum. Senin elinde ilk baskı varsa şimdi burayı durdur. Hatta durdum, bekliyorum.
Kontrol et, neresi eksikse, nereye ekleme yapman, çıkarma yapman gerekiyorsa orayı buradaki gibi düzeltmeni özellikle istiyorum. Hatta ben sana videonun girişinde demiştim ki M E P kitabında da burayla ilgili hatalı bir bilgi var demiştim, değil mi? İşte o hatalı bilgi M E P kitabı yazarı tarafından bildirildi arkadaşlar. Hatta sağ sol neresi müsaitse şu anda oraya M E P kitabı yazarımızın yapmış olduğu açıklamayı bırakmış olacağım. E, düzeltilmesi için dizgiye göndermişler ancak kitap baskıya gittiği için ilk baskıya yetişememiş düzeltme. İkinci baskısında onlar da yine düzeltmiş olacaklar bu bilgiyi. Yani ben sana burada kemosentezle ilgili bilmen gereken her şeyi doğru ve olması gerektiği şekliyle anlatmış olacağım. O yüzden beni dikkatli bir şekilde dinle. Oksitlenme olayı ya da oksidasyon dediğimiz olay biraz önce söylediğim gibi sadece oksijenle olmaz. Oksidasyon yükseltgenme demektir. Bir şey elektron kaybederek de yükseltgenebilir. O nedenle kemosentez olayında oksijen olmak zorunda değil, unutmayalım, tamam mı? Kemosentezde suyun fotolizi olmaz, bunu unutmayalım. Suyun fotolizi olduğu zaman çünkü açığa oksijen çıkmış oluyordu. Burada öyle bir şey kesinlikle yok. Bu nedenle burada karbondioksit ve hidrojen birleştiriliyor ve bu şekilde besin üretimi gerçekleşmiş oluyor. İnorganik bir maddemiz var bizim. Bunu oksidasyon yapıyoruz, yani oksitliyoruz ve yeni bir inorganik madde yaparken aslında bizim istediğimiz şey burada enerji üretmek, tamam mı? Yani kemosentez yapan canlılar kendi enerjisini kendi üretir derken işte bu olayı yapmış oluyorlar. Yani kemosentez olayının iki basamak halinde gerçekleşiyor olmasının sebebi budur. Birinci basamakta enerjiyi üretiyor olmalarıdır. Bu enerjiyi ne yapacak? Daha sonra karbondioksit ve H ikiyi birleştirmek için kullanacak ki böylelikle besin üretmiş olacak. M E P kitabında burada karbondioksit ve su birleştirilip besin ve oksijen açığa çıkıyor. Ancak oksijen de tekrar inorganik maddeyi oksitlemek için kullanılıyor gibi bir ifade geçiyor. Aman diyeyim, doğru şekli buradaki gibidir. Dikkat etmeni istiyorum, tamam mı? Gerekli düzeltmeleri yaptığını düşünüyorum. Soruda karşımıza çıkarsa buradaki gibi yapmamız gerekiyor. Tabii ki güncellenmiş kaynaklara dikkat etmemiz gerekir. Çünkü güncellenmemiş kaynaklar hala senin M E P kitabında yazdığı şekliyle almış olacak. O nedenle o kısma dikkat etmenizi istiyorum. Hani oldu da soruda denk geldi, oksijen atmosfere verilmedi gibi bir yargıdan bahsediyorsa zaten o soru hatalı olmuş olacak, tamam. Şimdi kemosentezde bu şekilde görmüş olduk. Fotosentez ve kemosentezin o zaman ortak ve farklı özelliklerini konuşalım ki sorularda bunlar da karşımıza gelebilir. İlk olarak ortak özelliklerinden bahsedelim. Karbondioksit özümlemesi dediği zaman bu kesinlikle ikisinin de ortak özelliğinden biri, değil mi? O nedenle fotosentezde de kemosentezde de karbon kaynağı nedir? Karbondioksittir.
Ortak özelliğin birincisi bu. Bunlar karbondioksit özümlemesi yaptığı zaman besin üretiyor değil mi? Evet. O zaman hem fotosentez hem kemosentez besin üretmiş oluyor. Yani inorganik maddeden organik madde sentezlemiş oluyor. Bu ikisi de enzimatik reaksiyondur. İkisi de A T P sentezler. E T S'nin görev yapması da ikisinin ortak özelliğidir diye ifade etmiş olayım. Gelelim farklarına. Fotosentezi söyleyeyim, daha sonra kemosentezi söyleyeceğim. Sırayla bu şekilde gitmiş olacağım. Fotosentezde gerekli olan enerji kaynağı nedir? Işıktır. Kemosentezde kimyasal enerjidir. Klorofilin kullanılmadığı kemosentez iken fotosentezde klorofilin kullanıldığını söyleyebiliriz. Fotosentez sadece ışık varken, yani aydınlık bir ortamda gerçekleşirken kemosentezde kimyasal enerji kullanıldığı için gece ve gündüz gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. Kemosentez olayını sadece prokaryot canlılar gerçekleştirebilirken fotosentez olayını prokaryotlar da ökaryotlar da gerçekleştirebilir. Fotosentezin olabilmesi için çünkü klorofil pigmenti şarttır. Prokaryot bir canlıda da varsa o canlı fotosentez yapabilir. Fotosentezde oksijen üretilirken kemosentezde üretilmez, unutmayalım. Bak bize Ö S Y M farklarını sorabilir, ortak özelliğini sorabilir. Ya da işte kemosentez olayında inorganik maddenin oksitlenme durumundaki işte oksijenin açığa çıkıp çıkmadığını sorabilir. O nedenle o kısma dikkat etmeni istiyorum. Sorularda karşımıza gelebilir. Tamam mı? M E P kitabındaki düzeltmeyi tekrardan söylüyorum. İkinci baskıda düzeltileceği ifade edildi. Eğer sende M E P kitabının ikinci baskısı varsa o zaten düzeltilmiş olarak göreceksin. Ama yoksa da buradaki olduğu gibi bilmeni istiyorum kemosentez kısmı. Çünkü buradaki bilgiler doğru olarak ifade ettiğim bilgilerdir diye söyleyeyim tekrardan. Önemliydi bu. O yüzden bir kez daha söylemek istedim. Söyledikten sonra da kırk üçüncü gün videosunun da sonuna gelmiş olduk. Cevap sende sorusunu buraya bırakıyorum ve doğru cevabı yorumlardan yazmanı istiyorum. Ben de en kısa zamanda dönüş yapmış olacağım. Desteklerin benim için çok kıymetli. Bu nedenle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan da çok sevinirim. E, video içerisinde aklına takılan, anlamadığın bir şey varsa yorumlardan sorabilirsin diyeyim ve bugünkü videomuzun da sonuna geldiğimizi bir kez daha ifade edeyim. Yarın kırk dördüncü günde görüşmek üzere. Hoşça kal.